Vallahi sayın işveren bey, vallahi şartlar önemli yani. Ben her işe de çalışmam öyle. Vallahi ben de. Sigorta benim için şart. Yolda karşılamanız lazım. Yoksa hayatta çalışmam ya. Vallahi yolu yemeği karşılamasanız yemin ediyorum ben de çalışmam ha. Tabii yani şimdi yani maaş konuşmak da yani prim birim veriyor musun? Bunları en baştan konuşmak lazım yoksa ben de hiç çalışamam vallahi işveren bey. Yani onlar çalışmazsa ben hiç çalışmam işveren bey. Ben çalışırım. Yok yok ben de çalışmam.
Yabancı diliniz var mı?
Ya bak şimdi deminden beri ben sana bir sürü sorular sordum. Yemek yol var mı diyorum, sigorta var mı diyorum. Sana burada 7 tane adam bir sürü sorular soruyoruz. Sen niye bana soruyla karşılık veriyorsun? Sen benim sorumun cevaplarını verdin mi? Yabancı diliniz var mı? Yok yabancı dilin. Ne olacak şimdi? Hadi bakalım. Hadi yok. Benim de yok. Yok bende de yok. Vallahi yok. Vallahi bende de yok. Ben de bilmiyorum ya. Az iyi bilmiyorum. Benim de yok. Hacı benim var. Ne zaman başlayayım işe? Yok yok benim de yok.
Vallahi ne enteresan. İlk defa yıldız görüyorum. Hepinizi alamam ki işe.
Ya seni oraya kim koydu arkadaşım? Allah aşkına bana söyle. Seni o masanın arkasına kim oturttu? Ya sen ne kadar işten anlamaz, ne kadar kafası çalışmayan bir adamsın. Alıver yedimizi işe, her gün birimiz çalışırız. Ben pazartesi çalışırım mesela. Salı bende hacı. Ha? Çarşamba? Perşembe bende. Cuma. Cumartesi ben çalışırım ama yarım gün çalışırım vallahi. Aa pazar bana denk geldi vallahi. Ben çalışmam, yatarım.